Yeraltı suları ve suyun çevirimi. Allah'ın gökten bir su indirdiğini ve onu topraktaki kaynaklara geçirdiğini görmüyor musun? Zümer Suresi yirmi birinci ayet. Kur'an'da geçen suların yağışıyla ve suların hayatımızdaki yeriyle ilgili ayetler bize dosdoğru fikirler vermektedir. Tarihin başka bir döneminde yaşasaydık, bu bilgileri bu kadar rahat kavrayamayabilirdik. Günümüzde suların dünyadaki çevriminin nasıl işlediği detaylı bir şekilde ortaya konduğu için, Kur'an ayetlerindeki sularla ilgili bilgileri rahatlıkla anlıyoruz. Sular hakkındaki eski bilgileri ve Kur'an'ın ayetlerini karşılaştırdığımız zaman, Kur'an'ın eski dönemin yanlış bilgilerini içermeksizin, her konuda olduğu gibi sular konusunda da en doğru bilgileri sunduğunu görüyoruz. Örnek olarak Kur'an'ın yeraltı sularının yağmurlar sonucunda oluştuğunu söyleyen bu bölümde incelediğimiz ayetini, yani Zümer Suresi yirmi birinci ayeti ele alalım. Gerçekten de bize apaçık gelen bu bilgi, acaba her dönemde bu kadar açıkça bilinmekte miydi? Encyclopedia Universalis'ın sular bilgisi maddesini yazan iki uzman, Castany ve Blavox'un verdiği bilgileri okuyunca herhalde şaşıracağız. Miletli Thales'e göre, kara parçalarının derinliklerinde esen rüzgarların basıncıyla havaya fışkıran okyanus suyu yerlere düşmekte, böylece toprağın içine geçmekteydi. Platon da bu görüşleri paylaşıyor ve okyanusa geri dönüşünde büyük bir girdap vasıtasıyla olduğunu düşünüyordu. Aristo ise yerden yükselen su buharı, dağların soğuk çukurlarında yoğunlaşarak yeraltı göllerini meydana getirir. Kaynak suları da bu göllerden beslenir görüşündeydi. Suyun daimi devrine ilişkin ilk belirgin keşif bin beş yüz seksen yılında Bernard Palissy'ye ait olacaktır. Ona göre yeraltı suları yağmurun toprağa sızmasından ileri gelmektedir. Orta Çağ'a hakim olan görüş Aristo'nunkidir. Bu yanlış görüşe göre yeraltı gölleri su kaynaklarını beslemektedir. Encyclopedia Universalis'in sular bilgisi maddesinin diğer bir yazarı Remeniaras ise şu bilgileri vermektedir. Sulara ilişkin tabiat olayları alanında sırf felsefi olan kavramların yerlerini tarafsız gözleme dayalı araştırmalara bırakmaları için ancak Rönesans'ı beklemeleri gerekti. Rönesans döneminde Leonardo da Vinci, Aristo'nun iddialarına karşı çıkar. Suların ve gerek doğal gerek yapay pınarların özelliklerine dair çok güzel konuşmalar adlı eserinde Bernard Palissy, suyun daimi devrinin ve özellikle su kaynaklarının yağmurla beslenmesinin gerçek bir açıklamasını yapar.
Kur'an'da yedinci asırda açıkça söylenen, temelde yağmurların yeraltı kaynaklarını oluşturduğu bilgisi Avrupa'da on altıncı yüzyılda ortaya konuyor ve Aristo'ya itiraz ediliyordu. Daha önce Thales, Platon, Aristo gibi felsefenin en ünlü simaları sularla ilgili yaptıkları açıklamalarda yanılmışlardı. Oysa felsefede de, bilimsel araştırmalarda da hiçbir iddiası olmayan, sadece Allah'ın vahyini insanlara duyurduğunu söyleyen çölün Muhammed'i yine yanılmamıştı. Yine doğru bilgiyi hiçbir yanlışla karıştırmadan ortaya koymuştu. De ki, ben ancak Rabbimden bana vahyedilene uyuyorum. Bunlar Rabbinizden olan aydınlatmalardır. İnanan bir toplum için doğruya iletilme ve rahmettir. Araf Suresi iki yüz üçüncü ayet. Yağmur suyunun tatlı olması. İçmekte olduğunuz suyu gördünüz mü? Onu buluttan siz mi indiriyorsunuz, biz mi? Eğer dileseydik onu tuzlu yapardık. Şükretmeniz gerekmiyor mu? Vakıa Suresi altmış sekiz ila yetmişinci ayetler. Allah suyun çevrimiyle ilgili her türlü detayı en mükemmel şekilde planlamıştır. Fizik kuralları ve suyun kimyası Allah'ın düzeninin ince planlarını ortaya koymaktadır. Yukarıdaki ayette dikkat çekilen yağmur suyunun tuzlu olmaması da Allah'ın harika planı sonucunda olmaktadır. Yağmurun kaynağının suların buharlaşması olduğunu gördük. Buharlaşan suyun yüzde doksanından fazlası tuzlu suya sahip okyanuslardan ve denizlerden olmaktadır. Suyun buharlaşması ile ilgili kanunlar öyle ayarlanmıştır ki su en pis denizlerden, en tuzlu okyanuslardan, en çamurlu sulardan dahi buharlaşırken pislikten, tuzdan, çamurdan arınır. Bu yüzden okyanusların, denizlerin sularını içemiyoruz. Ama buralardan buharlaşan suyun yağmur olarak yağması sonucunda oluşan kaynaklardaki suyu içebiliyoruz. Kur'an'da suyun temizlenip gökten yağma işlemine dikkat çekilmiş ve gökten tertemiz su indirdik. Furkan Suresi kırk sekizinci ayette denmiştir. Kur'an'da suyun dünyanın oluşumunda sonradan ortaya çıktığı da söylenmektedir. Ayet şöyledir. Ondan suyunu ve otlağını çıkardı. Naziat Suresi otuz birinci ayet. Kur'an'ın indiği dönemde dünyanın yaratılışındaki ilk aşamalar bilinmiyordu. Bu yüzden suyun yeryüzünün üstüne çıkışının dünyanın yaratılışında sonraki bir aşama olduğunun söylenmesi de mucizedir. Dünyamız ilk zamanlarında çok sıcaktı. Yavaşça soğuyan dünyamızda demir gibi ağır elementler merkeze çökerken granit ve oksitler yukarılarda kaldı. Soğumanın sürmesiyle yeryüzünün üstünde ince bir tabaka oluştu. Yerin yüzeyi soğuyup yüz santigrat derecenin altına inince yeryüzünün içindeki suyun yüzeye çıkması için gerekli şartlar oluştu ve okyanuslar, denizler oluştu.
Suyun özellikleri. Suların yeryüzündeki oranı da bizim için çok önemlidir. Eğer karalar denizlerden daha çok yer kaplasaydı, gece ile gündüz arası sıcaklık farkları artacaktı ve yeryüzündeki yaşam alanlarının önemli bir bölümü çöle dönüşecekti. Yeryüzünün yüzde yetmişinden fazlasının sulardan oluşması da bilinçli bir düzenlemenin ürünüdür. Su, kimyasal reaksiyonlara girerken bazı asitler gibi parçalayıcı özellik gösterseydi veya argon gibi hiçbir reaksiyona girmeseydi, vücudumuzdaki görevlerini yerine getiremezdi. Suyun reaksiyonlardaki aktifliği tam da yaşamımız için uygun olacak şekildedir. Yaşam için çok özel olan su için kimyasal kurallar da çok özel olarak işletilmektedir. Bilinen tüm maddeler ister katı, ister sıvı olsunlar, soğudukça büzüşürler. Her maddenin katı hali sıvısından daha az hacimli ve daha yoğun olmaktadır. Oysa su, bilinen tüm sıvılardan farklı özellikte yaratılmıştır. Su artı dört dereceye düşene kadar diğer maddelerle aynı özelliği göstererek büzüşür. Fakat artı dört derecenin altına doğru inmeye başladıkça, evrende bilinen tüm maddeler arasında istisna oluşturarak genleşmeye başlar. Yani suyun hacmi artar. Su donduğunda daha da genleşmiş olur. Bu yüzden donmuş su, yani buz, suyun içinde dibe batmadan yüzer. Oysa bilinen tüm maddelerde durum tam tersinedir. Tüm maddelerin katı hali sıvı hallerinin içinde dibe batar. Su için istisnai olarak işletilen kimya kuralları sayesinde denizlerdeki yaşam mümkün olmaktadır. Eğer buzun yoğunluğu suyun yoğunluğundan fazla olsaydı, okyanuslarda, göllerde ve denizlerde soğuk havalarda donan su buz olarak dibe batacaktı. Yüzey kısmında soğuğu kesecek bir buz tabakası olmadığı için donma yukarı doğru sürecekti. Eğer böyle olsaydı okyanusların, denizlerin ve göllerin dibi buz dağlarına dönüşür, havalar ısındıkça bu buzların ancak yüzeylerinin bir kısmı suya dönüşebilirdi. Buysa denizlerdeki yaşamın sona ermesi demekti. En zayıf noktası kadar sağlam zincir. Suyun diğer kimyasal özellikleri de yaşamı mümkün kılacak şekilde yaratılmıştır. Bitkilerin toprağın dibindeki suyu en üst noktalara kadar taşımaları, özellikle ağaçlarda bu mesafenin metrelerce olduğunu hatırlayalım. Suyun kimyasal özellikleri sayesindedir. Suyun yüzey gerilimi birçok sıvınınki gibi düşük seviyede olsaydı bitkilerin suyu emmesi mümkün olmazdı.
Bitkilerin suyu emmesi mümkün olmasaydı ne bitkiler, ne hayvanlar, ne de biz var olabilirdik. Kitabımızda yaşam için olmazsa olmaz şart olan birçok düzenlemeye dikkatleri çektik. Evrenin başlangıcındaki patlama hızının çok ince ayarından, güneşten uzaklığımıza, atmosferden Van Allen kuşaklarına, yeryüzündeki ısıdan yeraltı tabakalarına kadar, binlerce yaratılıştan herhangi birindeki küçük farklılık bile yaşamın var olmasını imkansız kılacak niteliktedir. Yaşamımız adeta binlerce halkası olan bir zincir gibi oluşumlara bağlıdır. Zincirin her halkası çok kompleks ve çok mükemmeldir. Her zincir ancak en zayıf halkası kadar sağlamdır. Örneğin evrende var olan her şey yaşamı mümkün kılacak şekilde tıkır tıkır işleseydi ve sadece suyun gerilimi gibi evrensel planda çok sıradan gözüken bir nokta göz ardı edilseydi bile yaşamımız imkansız olurdu. Tüm bunlar yaratıcımızın her şeyi nasıl ince hesaplarla planladığının, her an her şeyden haberdar olduğunun, her şeyin onun kontrolünde bulunduğunun delilleridir.